Bize bereket veren, huzur veren, inşaatlarını baki hayatlarında da devam ettirdiklerine inandığımız kimselerdir. Güncel yaşamın kapılan, güncel yaşamın deptebesine kapılan insanoğlu için manevi alemin kalesi olan bu mekanlar, bu makamlar bizlere iç huzur verir. Sakarya'm, benim şehrim. Üstünde olan güzellikler kadar altında da var olan değerleriyle de muazzam ve kadim bir şehir.
Ben de sözlerimi e, Cenab-ı Mevla'ya şük- şükrederek ve bu kitabın vücut bulup kisve-i tab'a bürünmesine vesile olanlara, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce, e, Daire Başkanımız Resul Narin ve hasreten e, Kültür Müdürümüz Ahmet Kiremitçi'ye teşekkür ederek sözlerime başlayayım. Her kitabın olduğu gibi bu kitabın da bir öyküsü, bir yazılış amacı var. Ben faz, vaktinizi fazla zorlamadan kısaca bu öyküyü sizlerle paylaşarak e, sözlerimi tamamlamaya çalışacağım. Yaklaşık iki bin on yılında Sakarya'ya taşındık. E, o zaman Sakarya Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde öğretim üyesiydim. E, o yıldan beri Sakarya Üniversitesi'nden ayrılmış olmama rağmen e, Sakarya'da ikamet etmeye devam ediyorum. on birinci yıl oldu. İşte bu sene biterse on ikinci yıla başlayacağız seneye inşallah, Allah ömür verirse. Tabii bu daha önce e, Kıbrıs'ta Kıbrıs'ın Manevi Mimarları ve Kıbrıs'ın Manevi Atlası isimli e, iki kitap hazırlamıştık. Bu kitaplarda da Kıbrıs'taki türbeleri e, ne olduğunu, nerede olduğunu tanıtan yazıların yer aldığı bir kitaptı. Daha sonra e, Bulgaristan'da manevi, Bulgaristan'ın Manevi Bekçileri adında bir e, kitap hazırladık. Orada da Bulgaristan'ı adeta köy köy e, gezerek tespit ettiğimiz türbeleri yine fotoğrafladık, hakkında bilgiler verdik ve yayınlandı. Bulgaristan bitince bu sefer Yunanistan'ı istendi. Hadi dedik, tuttuk Yunanistan'ı bu sefer tamamladık. Yunanistan'ın işte manevi bekçileri veya türbeler e, isimli kitabı oldu. Keşke yanımda getirseydim. E, derken Sakarya'da on yıldan beri oturuyorum. E, ekmeğini yedim, suyunu içtim. İşte burada e, rızkımızı kazandık. E, bu çocuklarım bu şehirde büyüdü. Bu şehre karşı da bir vefa borcum var. Bu şehirden çok şey öğrendim, çok şey kazandım. O zaman dedim ben de bu şehre vefa borcumu nasıl ödeyebilirim? Herkes kendi bildiğince e, borcunu öder. Benim hocam her e, malın zekatı cinsince olur derdi. Neyi iyi yapıyorsanız onu rıza, Allah rızası için yapmakla onun zekatı yerine geçer derdi. Eh, bizim de elimizden gelen yazmak, görmek e, olduğuna göre dedim. Ben de bu sefer E, Sakarya'daki türbeleri e, yazalım.
Efendim toplam seksen beş adet eser var içerisinde fotoğrafları tespit edilen.
Böylece Sakarya'ya da, yani bu on yıllık Sakarya ve hala devam ediyor. E, vefa borcumuzu bir şekilde e, ödemiş oluruz diye düşündüm. Her zaman diğer kitaplarda olduğu gibi bu kitapta da Hüseyin Tunca, e, kendisi Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi'nde edebiyat öğretmeni. E, çok güzel fotoğraf çekiyor. E, diğer kitapların fotoğraflarını da çekmişti. Onunla beraber hafta sonları e, her hafta bir ilçeye giderek e, oraları gezdik. Gördüğümüz, bulduğumuz türbelerin fotoğraflarını çektik. Haklarında yazılmış yazıları, söylenen bilgileri derledik. Ve ortaya böyle bir kitap çıktı. Ve çok Büyükşehir Belediyesi de gerçekten e, bizim e, yani hiçbir kusur bulamayacağımız şekilde bastı. Çok güzel bastı. E, ben bundan dolayı hasreten yani kitabı yayınladıkları için teşekkür ediyorum. Ama bir de böyle sert kapak, kuşe kağıt, renkli, okunaklı, mizanpajı düzgün bir şekilde çok güzel kitap olarak bastıkları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve bu mizanpajını yapan e, Mücahit Bey kardeşime de e, o da gizli bir kahraman olarak müsaadenizle ona da burada teşekkür etmek isterim. E, benim bu kitaptan bir tane birini söyledim, vefa borcum dedim. İkincisi, e, Sakarya'da var olan türbelerin bir listesini çıkartmış olduk. E, ben ilk başlarken bu işi otuz otuz beş kadar elimizde türbe adı vardı. Değişik kitaplardan aldığımız, bulduğumuz yazılardan. Bu kitabın tamamlanınca seksen beş türbe e, çıktı. Çünkü süreç içinde bir köye gidiyoruz. Orada hiç bilmediğimiz bir kitaplarda geçmeyen, kaynaklarda geçmeyen bir türbeden bahsediliyor. Bu şekilde seksen beşe kadar çıktı türbe. Yalnız bu seksen beş son olduğunu düşünmeyin. Çünkü bu kitap yayınlandıktan sonra bir iki arkadaşımız kendi köylerinde de türbe olduğunu ama kitapta yer almadığını söylediler. Dolayısıyla sanırım e, türbe sayısı bununla sınırlı kalmayacak. Ama en azından şuna seviniyorum. Bu kitabı görüp bizim köyde de türbe vardı diyerek var olan türbelerin de e, ortaya çıktığını görmüş olmak da bence kitabın e, faydalarından biri. Bu esnada türbeleri gezerken görmüş olduğumuz türbelerde bir kısmında büyükşehirin e, muhtelif devirlerde ve zamanlarda türbeleri tadil ettiğini, yenilediğini, güzelleştirdiğini gördüm. E, ondan da mutlu olduk. En son işte Karacaahmet Türbesi galiba yine Kültür Bakanlığı ile bir ortak bir projeyle e, çok güzel, aslında sadık bir şekilde restore edildi. Eğer görmeyeniz, gitmeyeniz varsa bu havaları müsaade ettiği Eder etmez tavsiye ederim gitmenizi, görmenizi. Bir de buydu. Bir üçüncü amacım da şuydu. E, hafta sonu evde oturuyoruz. Bugün nereye gidelim, ne yapalım? E, işte açıp kitabı bak burada işte Pamukova'da şu türbeler varmış. Hem gezelim hem piknik yaparız. Dağ taş gezmiş oluruz. Hem de ziyaretlerde bulunuruz e, fikri vermesi içindi. Bu da bizi tabii heyecanlandırdı. Bütün bu e, düşünceler, e, amaçlar ve sonunda emeklerimiz e, boşa gitmedi. Karşılığını buldu. E, işte dediğim gibi e, Büyükşehirimizin değerli yöneticileri de e, kabul ettiler ve ortaya böyle bir eser çıktı. Kusurları, eksiklikleri tabii ki var. Onları biliyoruz ama biz şunu bilmenizi isterim. Biz de elimizden geldiğince e, elimizden gelen gayreti gösterdik. Elimizden geldiğince iyi yapmaya çalıştık. E, kusurlarımızın, eksikliğimizin de bu iyi niyetimize ve samimiyetimize e, bakılması ve hoş görülmesi dileğiyle ben e, hepinize bu tanıtım toplantısına geldiğiniz için e, teşekkür ediyorum. Ve bize bu imkanı sağladığı için e, şahsım ve Hüseyin Tunca adına e, Büyük, e, evet, şahsım ve Hüseyin Tunca adına e, Büyükşehir Belediyesi'ne ve onun değerli başkanı Ekrem Yüce'ye bir kez daha teşekkür ediyorum.
Efendim kıymetli hocamız Profesör Doktor İsmail Güleç'e ve Hüseyin Tunca hocamıza bu eser için bizler de şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi de konuşmaları yapmak üzere mikrofonu Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Beyefendi'ye arz ediyorum efendim.
Çok saygıdeğer valim, çok değerli merkez vaizimiz, eski Gelirler Dairesi Başkanımız, çok değerli hocam, kitabın müellifleri, çok değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Bizim için çok anlamlı olan bu kitabın ismi tanıtım lansmanı, aslında kitabın tanıtım lansmanından ziyade Sakarya'nın derinliklerinin irdelenmesi, Sakarya'nın tarihi süreçteki yapıları, tapusu, tarihi süreçteki konumu, esas bugünkü ana tema bu. Bu ana temayı, bu tarihi konumu gün yüzüne çıkaran bizim tapularımız var. Nedir onlar? Tarihi eserlerimiz, köprülerimiz, Yıldırım Beyazıt'ın yapmış olduğu köprümüz ve yine aynı şekilde Tarak'taki Camimiz, Şehzade adına, pardon, Vezir adına yapılan camimiz. Ve bunun dışında yine yedi yüz yıl evvel ilk buraya İslamlaştırmak için gelen erlerin, yiğitlerin, akıncıların Büyük Esence'deki camisi. Tamamen ağaçtan, tamamen çivisiz, geçme ağaçtan yapılmış camimiz gibi. Artı Akatlar zamanından kalan Söğüt'teki kalemiz. Yine Paşalar, Pamukova'daki kalemiz, Paşalar Kalesi. Artı Sultanahmet. Hep Sultanahmet İstanbul bilinir. Sultanahmet Sakarya, Sultanahmet Pamukova, Sultanahmet Paşalar. Onun medresesi, şifahanesi ve orayı biz bir görün, öyle bir restore ettik ki imrenirsiniz. Tarihine uygun, özüne uygun bir şekilde restore ettik ve Sultanahmet'in esas o oradaki hizmetleri nasıl verdiğini, orayı terennüm eden her türlü figürleri de oluşturduk orada. Dolayısıyla ya Sakarya demek, Sakarya deyince akla aslında yeni bir şehir gibi anlaşılıyor. Yani tarihi kökleri olan bir bağı yokmuş gibi bir algı var genelde. Yani Sakarya yeni yerleşim alanı gibi görülüyor. Tam tersi. Sakarya Osmanlı'nın kurulduğu günden bugüne, o günden bugüne var. Niçin? Osmanlı nerede kuruldu? Söğüt'tü. Kaç kilometre? elli altmış kilometre. Ya bizim Kocaeli'de elli altmış kilometre. Yani bizim ilçemiz kadar. Sınırımız. Osmanlı merkezi burada kuruldu. Orhan Camii o günlerde kuruldu. Osmanlı merkezi ve Osmanlı Sultanlığı'na kurulan camimiz Orhan Camii ismi üzerinde. O günler kuruldu ama biz bu tarih derinliği sanki çok fazla gündeme getirmeyip Sakarya çok yepyeni bir şehirmiş gibi o algıyla daha çok değerlendiriyoruz. O münasebetle bizim için Sakarya Osmanlı'nın kuruluşuyla beraber varlığını devam ettiren, eserlerini devam ettiren, camileriyle, kaleleriyle, köprüleriyle devam ettiren bir tarih kokan şehrimiz. İşte bu tarih kokan şehrimizin bir o şehrin tapuları var. Tapusu kimdir? Mezarlarımız, türbelerimiz. O şehrin tapusu. O şehrin tapusu onlarla anılıyor, onlarla bakılıyor. Değerli hocam işte bu şehrin tapularını ortaya çıkardı. Sağ olsun biz karınca kadarınca kendisine katkı sağlamaya çalıştık. Ama bu işin tamamen hüneri, amiri, efendime söyleyeyim, emeği, her şey hocama ait. Allah razı olsun. Bizi de bu işe vesile ettiği için huzurunuza teşekkür ediyorum hocamıza. Netice itibariyle ben konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Dolayısıyla tarihi bir şehirde bulunuyoruz. Justinian Köprüsü'nden, Romalılardan, Bizanslardan, Hititlerden, Akatlardan hepsinin yaşadığı, yani dünyadaki önemli medeniyetlerin parçalarının yaşadığı, merkez yaşadığı bir şehirde yaşıyoruz aslında. Kimse Hititlerden bahsetmiyor, Akatlardan bahsetmiyor, Bizans'tan bahsetmiyor, Romalılardan bahsetmiyor. O, buralarda onlar yaşamış. Sonra Osmanlı gelmiş, Akıncılar gelmiş, bölgeyi İslamlaştırmış, İslam'la şereflendirmiş. Hiç kimsenin burnunu kanatmadan onları tebliğle, tebliğ yoluyla, işte Erenler'deki Efendim orada erlerimiz, erenlerimiz. Buraya niçin geldi? Tebliğ için geldi. Eli kılıç gelip de insanları savaşmaya gelmedi. Tebliğe geldi onlar. Sakar Baba Türbesi tebliğ için geldi. Tebliğ etti ve sonra ömrünü burada ruhunu teslim etti. Yani erenler başlı başına bir tarih. Erenlerdeki erenlerimiz başlı başına bir tarih. Hemen hemen hepsi, yani şu anda isimleri belki hepsi aktarmıyorum. Sakarya aslında tarih kokan bir şehir. Buram buram işte bunu ön plana çıkarmamız lazım. Köprüler yıkılmış, tarihi bir takım kemerli köprüler yok olmuş. Bizim kemerli köprülerimiz var, taştan kemerli köprülerimiz var. Bakılmamış, tamamen terk edilmiş. Yanında bir tane beton bir köprü yapılmış. Netice itibariyle biz şimdi tekrar doğduğumuz günü yaşatıyoruz. Biz bundan yedi yüz yıl, yedi yüz yıl evvel takriben buralarda doğduk. Buradan dünyaya yayıldık. Dünyaya medeniyet götürdük. Dünyaya adalet götürdük. Dünyaya her türlü insani kodlarımızı oluşturduk. Sonuç itibariyle bu bölgede bizler şu anda o nimetleri devraldık ve biz yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla çok ben de sözü uzatmak istemiyorum. Hocam müellif olmasına rağmen çok kısa, kısa geçti. Kitapta çok değerli bilgiler var. E, o bilgilerden bahsetmek, bahsederek zaman almak istemiyorum. İnşallah sizler bunu zaten göz atarsınız inşallah. Biz okuyan, çok okumayı seven millet değiliz ama okumak mecburiyetindeyiz. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bakınız, bildiğiniz bir şeyi birlikte terennüm edeceğim. Hep biz biliyoruz bunu. Neyi biliyoruz? İslam'ın, Kur'an'ın, Allah'ın ilk emri nedir? Bilmeyen var mı? Oku. Biz herkes bilir. Yani biz bununla büyüdük. Biz bütün evlatlarımıza daha ismini öğrenmeden oku emri olduğunu öğretiyoruz. Böyle bir kültürün sahipleriz. Ama oku diyoruz, oku. Biz neye döndük? İşit demiyor burada Allah. Kur'an işit demiyor. Oku diyor. Biz ne yapıyoruz? İşitiyoruz. <laughs> İşitiyoruz ya. Okumak ayrı şey, işitmek ayrı şey. Bize işitme emri verilmedi. Tekrar söylüyorum bakın arkadaşlar. Bize işitme emri verilmedi. Bize dinle emir verilmedi. Okuma emri verildi. Burası çok önemli. Aynı şekilde bir kıssayı da çok farklı algılandığı için onu da ifade etmek istiyorum. Nedir o? Hani karıncanın malum e, su taşıması olayı. Kısa uzun hepiniz biliyorsunuz. Hazreti İbrahim'in ateşe atılmasıyla karınca da haber alınca ne yapıyor? Kendi imkanlarıyla oraya su taşımaya çalışıyor. Birileri diyor ki ey karınca nereye böyle pirifane gidiyorsun? Dere tepe dümdüz. Nedir bu hal? Kan ter içindesin. Diyor ki Allah'ın Resulüne, Allah'ın elçisine ateş atmışlar. Ona su götürmeye çalışıyorum. Ateş söndürmek için gidiyorum. Bildiğiniz ki Ne diyorlar? İs, is, dalga geçiyorlar. Ya senin götüreceğin sudan ne olacak? Senin zerre bile değil, damla bile değil götürdüğün su. El cevap. Şimdi bize hep anlattılar ki yani karınca kadarını su taşıma. Öyle değil o. Nedir biliyor musunuz? Diyor karınca, ben ateşi söndürmekle mükellef değilim. Yanar veya söner. Onun sahibi var. Bana düşen tarafımı belli etmek. Ben neredeyim? Ben kimin yanındayım? Ben Hazreti İbrahim'in yanında olduğumu ilan için gidiyorum. Söndürüp söndürmek beni ilgilendirmez. İşte esas kısa bu. Taraf, taraf olmak. Tarafını belli etmek. Onun için bize Mevlam tarafını belli edenler, tarafını belli edenlerden eylesin. Su taşınır taşınmaz, söner, o bizim işimiz değil. Onu mükellef de değiliz. Biz neyiz? Hiçbir zaman için sonuçla mükellef değiliz. Biz seferle mükellefiz. Zaferle değil. Zafer olur olmaz. O bizim işimiz değil. Mevlam takdir eder etmez. Bizim işimiz değil. Ama bizim işimiz seferdir. Fiil harekettir. O fiil hareket yapmak mükellefiyetindeyiz. Değerli büyüklerim, çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu duygularla hepinizi enişten sevgilerimle, saygılarımla, muhabbetlerimle tekrar selamlıyorum. Şehrimizin gelişimini sağlamak, doğaya zarar vermeden çevre dostu uygulama ve projelerle şehrimizin daha bir tık daha öte gitmesi için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Çevreye zarar vermeden, burası önemli. Çevre çünkü emanet. Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bugüne ürettiğimiz projeleri, hayata geçirdiğimiz çalışmaları hassasiyetle ele aldık. Projelerimizi marka şehir olma hedefi doğrultusunda ele alıyor, bu vizyona uygun olarak hayata geçiriyoruz. Şehrimizin sosyal yaşamına dair projelerimize pandemi nedeniyle bir süre ara vermiştik. Şimdi ise tekrar büyük bir hızla nerede kaldık dedik ve devam etmeye başladık. Her akşam, cumartesi pazar hariç, tatil günü olduğu için herkesin özel günler olduğu için onu hariç diyoruz. Her akşam bizim A K M'de bir programımız var. Ya şiir dinletisi, ya seminer, ya panel, ya söyleşi, ya müzik dinletisi ama her akşam. İşte bu kültürel faaliyet her akşam. Sakarya'daki A K M her akşam dolu. Her akşam kültürel faaliyetimiz var. Sizleri bu kültürel faaliyetlere zaten sık sık görüyoruz. Her akşam sizleri o kültürel faaliyetlerin içinde bir saat fazla değil. Genelde yedide başlıyoruz, sekizde kapatıyoruz. Bazen sekiz buçuğa uzuyor. Ama şeyimiz bir saatlik dönem zamandır. O bir saat, o günün hem yorgunluğunu orada farklı bir dinletiyle atmış oluyoruz.
Dolayısıyla bu kültürel faaliyetlerimiz artarak devam ediyor. Bununla birlikte Anadolu irfanı ile ilmek ilmek işlenmiş, İstanbul ve Osmanlı İmparatorluğu'nun saray kültürüyle yoğrulmuş, çağlara ve mekanlara meydan okumuş bir şehirde yaşıyoruz. İsmiyle beraber meydan muharebesinden alıyor Sakarya. Nehirden alıyor Sakarya. Biz meydan muharebesinin çocuklarıyız ve biz Sakarya'da içinden geçen nehir çocuklarıyız. Hem nehrin çocuklarıyız hem de muharebenin çocuklarıyız. İki tane şerefli, güzel bir ünvan var bizim adımızda. Netice itibariyle sokaklarımızda, caddelerimizde, evlerimizde, gölgelerine sığındığımız, şehrimize sahip çıkan ulu çınarlarımız, Orta Asya'ya da doğup dünyaya yayılan o arifler kültürünün bugünkü temsilcileri işte sizlersiniz. Bu çerçevede, önüme bir şey koydum yamuk yumuk. Bu, çerçe bu, bu çerçevede inşallah hep birlikte bu şehri daha da bir tık öteye götürmek. Kültürüyle, edebiyatıyla, nezaketiyle, terbiyesiyle, tebliğiyle. Tebliğ kültürü çok önemli. Ve tebliğde mükellefiz biz. Tebliğle de mükellefiz ama tebliğ ederken de ne yapmamız lazım? İz nefseke sümme izin nas. Evvela kendi nefsine vaaz et, kendini tımar et, kendini doğrult. Ondan sonra hiç vakit kaybetmeden hemen izine, sümme izine. Vakit kaybetme. En yakından başla tebliğ etmeye. Ya bu da bir emir ya. Bu, bu emirlere uyanlardan eylesin inşallah Mevlam bizleri. Dolayısıyla çok fazla uzatmak istemiyorum yine. Dünyanın dört bir yanından gelen ve şehrimizin manevi iklimine pek çok katkılar sunan büyük şahsiyetlerin gölgesinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ülkemizin kültür hayatına yeni bir eser kazandırmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bugünlerimizi diğerkamlıkla içinde yaşadığı toplum, iman ettiği din ve hayalini kurduğu medeniyet için gündüz gece demeden çalışan abidevi şahsiyetlere borçluyuz. Bizler de bu borcumuzu ödemek için Sakarya'mızın manevi şahsiyetlerinin ebedi istirahatgahlarının yerlerinin bilinmesi ve gelecek gelecek nesillere aktarılması için Sakarya'nın Türbeleri isimli kitabı çıkarmayı Mevlam nasip etti. Sebep olan hocamıza ve sebep olan bütün çalışma arkadaşlarıma, dostlarıma hasreten ayrı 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 teşekkür ediyorum. Kitabın yayınlanmasında emeği geçen bu arkadaşlarımızın inşallah hayırhaneleri hiç kapanmayacaktır. Hiç kapanmayacaktır ve hiç kapanmamasını temenni ediyoruz. Bu duygularla şehrimizde birlik, beraberlik ve iman kokusuyla. O farklı bir koku. İman kokusunu hissetmek farklı bir şey.
O huzur kokusudur. O mutluluk kokusudur. O bir berekettir. O bir izzettir. Allah bize iman kokusunu nasip etsin. İman kokusunu üzerinden ayırmasın. İman kokusu yoksa hiçbir koku bizi tatmin etmez. Hiçbir koku huzur vermez. Hiçbir koku gerçekten bizi motive etmez. Ama onun için yine düşen bize, hani malum evlat, baba evladından şikayetçiymiş. Evladı diyor ki oğlum ya ben senin ne zaman bir adam olduğunu göreceğim diyor ya. Doğru dürüst adam olduğunu göreceğim diyor. Çocuk babaya dönüyor. Babacığım ben senin ne zaman doğru dürüst bir adam olduğunu görürsem sen de beni o zaman <laughs> doğru dürüst bir evlat olduğunu görürsün diyor. Bu kadar basit. Kendi yapma, başkasından iste. Yok öyle ama. Kendi yapma. Kendi her türlü, her türlü desteği, her türlü imkanı sonuna kadar kullan. Başkalarına boyuna öğüt ver. Yok öyle bir şey ya. Bir mana ifade etmez zaten. Etmez yani. Dolayısıyla bizler yaşayan, işiten değil okuyan, okuduğunu amel eden, birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk, kültür, adalet, sevgiyi oluşturan rızık zaten Allah verecektir ya. Vaadi bu ya. Er rızk alallah'a inanmayan var mı ya? Ama dersen ki ya böyle diyorsunuz da bana önüme gelmiyor tepsi dersen olmaz. Olmaz. Bununla ilgili de kısa bir anlatıp kapatacağım. Yani böyle gündemde yoktu ama yani er rızk alallah'a inanan insanın rızkı mutlaka gelir. Bu inançta olan insanın rızkı kesilmez. Mevlam mutlaka onu nimetlendirir. Mevlam onu mağdur etmez. Yani çünkü emri böyle. Er rızku alallah diyor. Senin rızkın bana ait diyor. Dert etme. Ama, tabi burada illa ama, ama ne? Bu ayet-i kerime, bu er rızk alallah tebliğini duyan çalışmaktan, uğraşmaktan, her şeyden vazgeçiyor. Ya diyor kardeşim er rızk alallah değil mi? Tamam benim nimetim versin diyor. Yaradan benim nimetim ver. Niye çalışıyorum ben diyor ya. Niye uğraşıyorum diyor ya. Niye bu kadar terliyorum? Niye bu kadar eziyet çekiyorum diyor. Alıp başını gidiyor. Dere tepe düz. Aa, gerçekten giderken bir köye rast geliyor. O köyde kalıyor. Bizim eskiden evler köy evleri vardı. Ben Geyve'nin Çengelköy'ündeyim. Biliyorsun Osmanlı merkezindenim. Çengelköy'ündeyim. Bizim köy evleri vardı. Şu evde vardır belki. Yeni ev, köylerde yok da eski köylerde vardır. Köye bir misafir geldiği zaman ya insanlar evlerini alırlar camiden sonra o biri sahip çıkar, ben bu aileyi, ailesi aile yahut da şu misafir ben götürüyorum der, evine götürür. Yahut da köy vardır, köy evine götürülür. Herkes sırayla o evde misafir kalanın iaşesini, ibadetini ve temizlik işlerine bakar. Elbisesini yıkarlar. Ben çok iyi bilirim yani. Yemeği verilir.
Birkaç gün kalır o misafir, sonra yoluna devam eder. Böyle bir kültür. Böyle bir kültüre yetişmiş insanlarız biz yani. Netice itibariyle işte biri aynı o köye gidiyor, orada yiyor içiyor. Oradan başka köye, oradan başka köye. Ya diyor ne kadar Allah gerçekten diyor, <laughs> veriyor diyor ya. Veriyor diyor, çalım ben boşuna niye bu kadar diyor zahmet çekmişim diyor. Bu Mevlana'dan arkadaşlar, Mevlana'dan bir kısa anlatıyorum. Niye bu kadar zahmet çekmişim diyor. Neyse bir gün bir ormana giriyor. Git git git, ne köy geliyor, ne kasaba geliyor, ne ev geliyor. Akşam oluyor, gece oluyor. Bakıyor sabaha kadar yürüyemeyecek. Şurada bir yerde istirahat edeyim de sabah devam ederim diyor. Herhangi bir şey rast gelmemiş. Neyse orada bir mağara gibi bir şey buluyor. Orada istirahat çekiliyor. Sabahleyin tanguru tunguru tanguru tunguru bir kervan. Allah Allah ya dağda da beni buldu rızık diyor ya. Hemen iniyor doğru kervan önüne. Selamun aleyküm aleykümselam nereye? Oradan gelip oraya gidiyoruz. Ya diyor ben yolcuyum diyor. Yiyecek bir şey yok. Ne demek diyor ya hemen yiyecek veriyorlar. Ya ne kadar dağın başına diyor Allah. Bana burada rızkını veriyor diyor ya. Dağın başına geliyor yani. Demek ki bu çok doğruymuş ya. Ben buna inandım. Yollara düştüm. Ve hiç de aç kalmadım. Neyse bir kış, bir kıyamet. Sabah kervan gelmiyor. İkinci gün oluyor, kervan geçmiyor. Geçecek hali yok, yollar kapalı. Üç, kervan gelmiyor. Gelen geçen yok. Kaldı dağın başında, mağarada. Rızık mızık gitti. Sonra artık böyle uykulu uyanık kalası bitkin düşmüş, halsiz düşmüş. Tam sabaha karşı bir ormandan bir ses. Acayip ses. O sesi şöyle uyku uyanık şöyle bakıyor sese doğru. Bir aslan zıplamış pençesiyle bir ceylanı yakalıyor. Ve ceylan orada Kemal afiyetle ciğerini yiyor. Ve sonra diğer etine bir tekme vuruyor. Yüzüne bile bakmıyor. Tekrar zıplayarak başka ceylan, başka av aramaya gidiyor. Allah Allah diyor şimdi hikmete bak. Arkasından bir tane uyuz, pinti, sakat bir tilki sekeleye sekeleye geliyor. Bir bakıyor önünde, bir bakıyor önünde kocaman bir ceylan. Zaten yer almış. Duruyor başına pıtır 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 <laughs> yemeye başlıyor. O zaman aklına dank ediyor. Ey Allah'ın kulu! Aslanınki de rızık. Allah'ın rızkı. O ceylanı halk etmezse onun rızkı olacak mı? Orada denk gelmesi olacak mı rızık? Aslanınki de rızık, tilkininki de rızık. Biri capcan taptaze ceylan ete, efendim kalbe, ciğere talip, diğeri de leşe talip. Ya diyor mübarek insan, niye diyor taptaze ciğer varken, taptaze yürek varken ona talip olmuyorsun da bir diyor ölmüş diyor ete talip oluyorsun diyor. Ey insan diyor. Akıllıyor, ona tekrar geriye dönüyor. Yoğun bir şekilde çalışarak rızkını alın teriyle tekrar kazanmaya çalışıyor.
Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani rızık Allah'tandır ama gayret bizdendir. Gayret olmazsa, gayret olmazsa da gelir ama gayret gerekir. Niye? İsra suresi on üçüncü ayet-i kerime hepiniz biliyorsunuzdur. Ne diyor Mevlam? Biz sizin kaderinizi gayretinize göre belirleriz diyor. Bak sizin hani der ya Allah'tan böyle değil de sizin kaderinizi sizin gayretinize göre şekillendiririz diyor. O zaman biz kendi bulunduğumuz yeri bilin ki biz şekillendiriyoruz. Allah sadece bize imkan tanıyor. O münasebet ben bu duygularla yine Hüseyin Tunca hocama ve diğer emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sayın Valim lütfetmiş gelmiş. Valim Necdet Eral'ı tanırsınız. Eskiden bizim vali yardımcımızdı. Daha sonra vali olarak görev yaptı. Şimdi tekrar bizim şehrimizde manevi e, mimarlarımızdan bir abimiz, büyüğümüz olarak şu anda şehrimizde. Allah razı olsun. Zaten şeyimiz, e, gelirler başkanımız, vergi başkanımız, baş tacımız emekli oldu. Ve diğer bütün hazırlığına şükranlarımı arz ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Hayırlı olsun diyorum. Cuma günün bereketi, izzeti, efendime söyleyeyim ve güzellikleri. Allah bu güzel toplumun üzerine nasip etsin, şehrimize nasip etsin, ülkemize nasip etsin, dünya insanlığına nasip etsin diyorum. Hepinize hürmetler sunuyorum. Yani biz iki bin yirmi bir yılında neler yaptık?
Al herkes payını alsın.
iki bin yılını nasıl geçirdik?
Herkes payını alsın.
Dolu mu geçirdik, boş mu geçirdik? Onun tam yüz elli tane daire başkanı, efendim söyleyeyim, genel müdürler, genel müdürlerle beraber bir toplantımız var.